Get in.
2025 acil.
Hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Benim sildiğim videoyu başka bir yerden illegal bir şekilde attım. Kime vereceğim?
Ne? Mebe? Kime? Kime be?
Şikayet edeceğim.
Var ya ananı
Neden hareket edemedin derseniz olmadı.
Başaramadık abi.
Yasin, oyunu silmek yerine sana time out atacağım.
Nereye dönüyorsun son Drake adamların? Nereye dönüyorsunuz?
Ya ne biçim insanlarsınız?
Abi inhib geri gelir, direkt gelmez, biliyorsunuz değil mi?
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Hayırdır hemşerim?
Ben böyle anlarda çaldırıyorum, %100 çaldırıyorum. Çaldırırım. Akıl sağlığın yerinde değil zaten. Gelirsem de beni siksinler.
Bakalım bir. Yeter be kardeşim, 5 gün boyunca yayın açmamışız ya. 5 gün boyunca yayın açmamışız. Ama bir açtım mı da öyle 10 saati yapıştırıver.
Eğer yalan söylüyorsan beni çarp Allah'ım.
Yalan söyleyecektim bak. Yüce Rabbim beni durdurdu yine.
Çok şükür yarabbim.
Yılbaşından sonra şöyle ayıldık.
Göğüslerin arasına ne sokturuyorlar ya şerefsiz. Amcık gibi tatlıydı onun göğüslerin arasında. Yarrağı soktuğun amcık gibi onun. Hiç farkı yok. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım şerefsiz.
Biraz stok. Jago zayıflamışsın. Ben mi?
Yapma Sami.
Hemen bakıyorum kaç kilo vermişim. Hemen bakıyorum kaç kilo vermişim. Göte göbeğe bak.
A few moments later.
Ana amını vermişim. Ana amı.
Ocak 3'te şey yeni kural falan geldi. Küfür edemiyorsun mesela.
Ha. Benim yayın için hiçbir şey değişmedi. Ben aile yayıncısı, çok terbiyeli bir insanım.
Aa, başladı.
Pingler ne? Anana bak şimdi.
Eminim.
Ne? Ben hasta bir insanım ya. Bana iyi davranır mısın?
Bakacağız.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Kes kardeşim.
Kökünden kes. 2 saattir pipim çok küçük yazıp duruyorsun. Kes kökünden. Geri zekalı.
O modlar görmüyor musunuz? 2 saattir pipim küçük yazıp duruyor çete ya. Bari silsenize falan bir şey yapsanıza.
Mal mal okuyorum bir de 2 saattir ya.
Tamam, iyiyiz.
Yakın.
Geliyorum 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 oğlum.
Ayağını o gazdan çekme.
Kaç kişi bu? Şizo kaç kişi?
Oo, çok kalabalıklar.
Elimde bombayla öldüm ya.
Önümde bir tanesi de.
Geldim.
Bir tane var abi bende.
Geldim.
Duydum. Piçim ki onun sesi bu.
Bitti her şey, kabullendim, tek teselli maddeler. Biz maddeye bağımlıysak tek sebebi kahveler.
Senin yarağını yiyeyim o chatteki elektrikçi kardeşim.
Efendim abi?
Senin yarağını yiyeyim. Elektriğin kralı bu adam. Tesla'nın amını sikeyim.
Baba benim anama söyleme bak. Amına çakarım bak.
Bu buldu elektriği bu. Mucit amına koyayım bu. Edison'u götten sikeyim. Sensin. Sensin.
Çektim yapıştı ya.
Hadi ama at artık. Vuracak seni.
Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Bu nedir ya?
Ya bir şey olmaz, ölmem herhalde ama. Ölürsün abi. Amına koyayım. Ben full hasar verdiğini bilmiyordum ki, adam götüme soktu bombayı.
Dikkat et bebeğim.
Ayakların çok güzel kokuyor. Tadına var mı be? Aa.
No. No, don't do it. No.
Hadi bakayım.
Siktir git lan.
Evet, bir tane daha hikaye gelmiş, hemen okuyoruz arkadaşlar. Günlerden bir gün marketten bir kilo muz olan Ebo eve gitmiş. Eve gidince muzların ikisini tek atmış. Ama arkasından bir anda Ejder çıka gelmiş ve demiş ki Ebo yavaş ye ben diyeceğim demiş. Sonra Ebo Ejder'in ensesine bir tane şaplak atmış. Lan keltoş git kendine muz al demiş. Sonra Ejder Ebo'nun muzunu yemiş. Ebo bir anda 3 santim pipisini ortaya çıkartmış ve demiş ki muz mu yiyeceksin demiş. Ejder de tam kaçarken Ebo tutmuş ve Ejder'i yılbaşı ağacı yapmış. Sen var ya met bağımlısı değilsen ben bir şey bilmiyorum ya.
Tam 13 saat kafası.
Muhtemelen var ya gece içecek hiçbir şey bulmadığında böyle bir tüp balyayı koyup da böyle poşetten çekiyorsundur kendi başına.
Okey. Güzel. Ya hay ya ananı avradını sikeceğim no name senin var ya götünü
yalayacağım.
Kanka vuruyor vuruyor bitiriyor beni.
Biz 2 dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz. Gençler yok oluyor.
Aman
ya. Ya gerçekten var ya bunu götüne sokacağım ya. Böyle diklemesine sokacağım. Orospu çocuğu ya.
Sen ne kadar güzel bir insansın ustam.
Birinci Jahrein takımına gelecek kişi çekilsin efendim.
Çek hayatım. Açalım lütfen.
Ölüyorum. Ya abicim.
İyi bir şey mi oldu?
Abi ya.
Let's go.
Şöyle bir yapayım. Yırtıl dedim.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya.